Üreten Türkiye'nin gazetesi, Sanayi Gazetesi'nin biricik YouTube kanalı Sanayi T V'den herkese merhaba. Ben Mustafa Ayabakan, Sanayi T V'nin biricik programı Savunma Sahnesi ile karşınızdayız. Hoş geldin Fırat.
Hoş bulduk Mustafa.
Nasılsın öncelikle?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Sanki bir yıl önce falan çektik biz programı seninle. Öyle bir şey var bende. Bir yeni yılda da çektik ama bilmiyorum, böyle uzun bir süre sürmüş gibi hissediyorum.
Geçen hafta çekmedik galiba ondan.
Geç, geçen hafta çekmedik, doğru, hastaydın. Onu da, onu da izah edelim istersen.
Evet.
Fırat arkadaşımızın ufak bir rahatsızlığı vardı. O yüzden e, sevenlerinden, takipçilerinden uzak kalmak zorunda kaldı. Sen bir şeyler söylemek istersen e, seni dinliyorum.
Ee, aslında hala hastalığım da devam ediyor. Tabii çok şükür e, yine toparladık ama yine e, sesimde de sıkıntılı olabilir. Şimdiden izleyicilerimizden özür diliyorum. Sürçülisan eylediysek affola diyelim. Öyle devam edelim.
Estağfurullah, estağfurullah. Ee, diyerek e, savunma sahnesi programımıza son sürat girmek istiyorum. Savunma sahnesi, savunma sanayi bence iki yüz üç yüz kilometre hızla ilerliyor. Yetişemiyoruz. Yine bizi bir aksiyonla karşıladığı yeni yılda Milli Muharip uçağımız olan Kaan'ın ikinci prototipin ilk görselleri, ilk görseli hatta yayınlandı geçtiğimiz günlerde sosyal medyada.
Hı hı.
Ee, bunun hakkında neler söylersin Fırat? Savunma sanayi yani yeni yılda bizi gümbür gümbür karşıladı ve biz de dosyamıza ilk olarak Milli Muharip Uçağın ikinci prototipini aldık.
Evet.
Senden e, ikinci prototip hakkında görüşlerini merak ediyoruz açıkçası.
E, Şimdi şöyle, Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından aslında e, basın toplantısı düzenlendi Haluk Görgün öncülüğünde. Haluk Görgün iki bin yirmi dört yılını değerlendirdi ve iki bin yirmi beş yılında neler yapacakları ile ilgili böyle basın demeçlerinde bulundu. <clears throat> Bunların mütevellitte basın toplantısında e, Kaan'ın ikinci prototipin ilk net fotoğrafı da basında paylaşıldı. Biz de burada gördük e, Kaan'ın ilk net fotoğrafını, ikinci prototipin. E, iki bin yirmi beş yılı senin de dediğin gibi aslında birçok savunma platformu için hız kaybetmeden devam edecek bir yıl olacak. TUSAŞ için de bu, e, yine devam edecek hız kesmeden. Şöyle iki bin yirmi beş yılında Kaan'ın prototiplerinin de uçtuğunu göreceğiz. E, aslında ikinci prototipin bu yılın sonunda, iki bin yirmi beşin sonunda uçmasını bekliyoruz. Tabii bu yılda e, aslında Kaan'ın diğer prototip versiyonlarında üretilmesine başlandı. Üretilmesi de devam ediyor. E, şimdi Haluk Görgün'ün aslında detaylı e, açıklamaları da var Kaan'la ilgili, Altay'la ilgili, aslında birçok platformla ilgili dediğim gibi önemli açıklamalarda bulundu. İstiyorsan onları okuyayım ben kısaca. Kendisinin ağzından şöyle e, demeç verdi Haluk Görgün. Kaan'ın motoru da inşallah yerli ve milli imkanlarla yapılacak dedi.
iki bin yirmi sekiz yılını hedef göstererek aslında iki bin yirmi sekiz yılında ilk teslimattan sonra yerli motorun da iki bin yirmi dokuz ve iki bin otuzlu yıllarda Kaan'a entegre edilmesi sağlanacağını söyledi. Altay tankımızın da motoru yerli olacak. Füzelerimiz için geliştirdiğimiz motorlar da var. Ee, Kaan'ın motoru inşallah yerli imkanlarla yapacağız. Faaliyetler başladı. Gökbey helikopterinde motoru yerli olacak dedi. Kaan, Altay, Gökbey ve diğer e, füze motorları için önemli açıklamalarda bulundu. Kaan'ın bu sene sonuna doğru ikinci prototipin uçacağını göreceğiz. E, sonra Altay tankının teslimatları ile ilgili bu sene üç tane teslimatı daha gerçekleştirecek, bunu söyledi. Önemli açıklamalarda bulundu. Altay tankını da ayrı bir parantez açmak gerekirse fabrikanın inşası da bu senenin sonunda tamamlanıyor. iki bin yirmi yediden sonra da yerli motor, Batu Power gücüyle üretilecek yerli motorun da ikinci e, teslim taksiminde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kazandırılması bekleniyor. İlk taksimde de Güney Kore'den gelen seksen beş adet motorlu olacak. Dediğim gibi e, Haluk Görgün aslında önemli açıklamalarda bulundu. iki bin yirmi sekiz yılında ilk teslimatın gerçekleşmesi, iki bin otuzlu yıllarda da yerli motorla Türk Hava Kuvvetleri'ne bu teslimatların gerçekleşmesi planlanıyor diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz Fırat öncelikle. Gerçekten e, söz konusu Milli Muharip Uçak olunca ben bir heyecanlanıyorum. Heybetli de bir uçak çünkü. E, umarım e, milletimiz için, savunma sanayimiz için hayırlısı olur. Daha güzel günlerini de görürüz Kaan'ın. E, bu konuyu kapatıp e, bir sonraki savunma sahnesi programımızın e, konu başlığına geçmek istiyorum ben. O da e, geçtiğimiz günlerde e, benim yine sosyal medyadan ilk gördüğüm e, bir hadise. T C G İzmir ve T C G İzmit'in denize indirilmesi.
Evet.
E, ben bunu ilk gördüğüm zaman ikisini de T C G İzmir sandım bu arada. <laughs> Meğersem bir tanesi T C G İzmit'miş. Farklı farklı görüntüler olunca ikisini de aynı sandım. Farklı farklı görüntüler üzerinden sandım. Bunlar e, hangi projenin parçası? E, T C G İzmir, T C G İzmit, bunların ayrımı nedir? Bunlardan bize bahseder misin?
Tabii şimdi donanmada üretim son sürat harbiden devam ediyor. O kesinlikle onu belirtmek gerekir. Çünkü peşi sıra e, yapılan projeler hemen denize indirilmeye başlandı. Bu hafta T C G İzmir'i ve peşi sıra ondan sonra T C G İzmit'i gördük. Ee, önemli bir kazanım donanma için. Zaten bundan sonra da Yunanistan'ı tehlike sarmaya başladı. Hem bu projeler Anadolu ve Sedef Tersanesi'nde aslında üretiliyor. MİLGEM projesinin devamı aslında Mustafa bunlar. İ sınıfı fırkateynlerin üretimi diye geçiyor. Ee, biz bunu ilk nerede gördük? T C G İstanbul'da gördük. O ilki gerçekleştirildi bu projenin. Teslimatı da gerçekleştirildi. İkinci e, faz aşaması olarak T C G İzmir, sonra T C G İzmit. Aslında bunların saç kesim törenleri geçen sene yapılmıştı. Bu projenin, MİLGEM projesinin devamı niteliğinde olan projeler. Bu projelerde aslında ada sınıfı korvet olarak da geçiyor diyebiliriz bu projelerin. T C G İstanbul'un da ilk projesi aslında S T M ortaklığında Sedef Tersanesi'nde üretilerek kazandırılmıştı.
Şimdi bu milli fırkateynler İzmir, İçel ve e, İzmit. Aslında geçen sene demiştik Cumhurbaşkanlığı Rece- Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından e, ilk saç töreni on Nisan iki bin yirmi üçte gerçekleştirilmişti. E, projenin detayında aslında geçen haftadan bir önceki hafta biz direkt kızağa oturtulmuş halini görmüştük T C G İzmit'in. Sonra bir anda boyanmış halde T C G İzmit'in denize indirildiğini de gördük. T C G İzmir'i de gördük. Bunun ne demek oluyor? Projeler, yani donanmaya kazandırılacak olan fırkateynlerin, MİLGEM projedeki e, İ sınıf fırkateynlerin projedeki aşamaları hız kesmeden devam ediyor. Şimdi bu projelerden sonra denize indirdikten sonra neler olacak? Bunların donatım sistemleri entegre edilmesi gerekiyor. E, fırkateynlerden şöyle bahsetmek gerekirse Mildas dikey atım sistemi e, füzeleri yer alacak. Sonra Gökdeniz yakın hava savunma sistemi yer alacak. Aselsan'ın bir sürü yerli sistemleri var. Bunlar e, donanmadaki milli gemimize kazandırılacak diyebiliriz. Aslında ilaveten baş top ve ana top olarak belli sistemlerde kazandırılacak diyebiliriz. Bu ana tahrik sistemleri de MİLGEM İ sınıf fırkateynlerinde göreceğiz. Bu da önemli çarpan olacak. Çünkü Türkiye'nin MİLGEM İ sınıfı projesindeki o İ sınıfı fırkateynlere erişmesiyle birlikte Akdeniz'de olsun veya Karadeniz'de, Ege'de Yunanistan'a karşı özellikle biz Doğu Akdeniz'de problemler yaşıyoruz. Önemli bir güç çarpanı haline getirecek diyebilirim Türkiye'yi. Bu gemilerinde yerlilik oranı yüzde seksenin üzerine çıkmak suretiyle projeler devam edecek. Ee, aslında bu projelerin belli kısımlarından aldığımız bizim şeyler var. Onlar da Almanya'dan geliyor ama projenin yüzde seksen oranı yerli ve milli imkanlarla üretiliyor.
Burayı da kapattıktan sonra tabii ki de programın girişinde söylediğim gibi savunma sanayide içerik bitmiyor. Konu da bitmiyor. Ee, yine e, ajanslarda e, şöyle bir haber dolaştı. Yani yine tabii dediğim gibi sen, ben, sen hakimsin ama ben de bir noktada hakimim. Ama bilmeyen insanlar için sonuçta bunu her gün insanlar bir öğrenmek istiyor. Bir de Türk savunma sanayisi gerçekten iyi bir ivme yakaladı. Çok da lafı uzatmadan e, T F iki bin Muhribi, Milli Uçak Gemisi ve Milli Denizaltı'nın inşası başladı altı, adı altında böyle bir haberler dolaşmaya başladı. İnternet sitelerinde, sosyal medyada. <clears throat> T F iki bin Muhribi nedir? E, Milli Uçak Gemisi ve Denizaltı'nın inşası e, izleyenlerimiz için ne ifade ediyor? Bunları bize anlatır mısın?
Tabii. Ee, evet Mustafa, senin de dediğin gibi ve az önce de belirttiğimiz gibi e, donanmadaki projeler hız kesmeden devam ediyor. Ben şöyle söyleyeyim, inşa aşamasında olan ve inşası devam eden aynı anda Türk donanmasının otuz bir parça gemisi üretilmeye devam ediyor. Yani
Ara, araya gireceğim. Bu konuda da e, merak edenler için e, bu haftaki sayımızda da böyle bir köşemiz de var.
evet, evet, evet.
Selcan Tüten imzalı bir köşemiz var. Bunu da Sanayi Gazetesi'nin Hem gazetesinden hem de web sitemizden, e-gazeteden okuyabilirler deyip tekrar sözü sana bırakıyorum.
Aynen. Ee, şimdi bu otuz bir parça aynı anda inşa edilmeye başlayınca Yunanistan'ın bir hemen bir korku sardı demiştik.
Evet.
Aslında harbiden korku sardı. Hep hemen bir proje aşamasına geçtiler.
Titrediler.
Ne yapabiliriz? Hani ekstradan Fransa'dan bir tane daha korvet alacaklar. Belli projelere katılma çabalarındalar. Avrupa'daki belli gemi projelerine. Yani Türkiye'nin aynı anda ve Avrupa'nın en büyüğü. Şu, bunu da söylemek isterim. Aynı anda otuz bir gemi parça gemi üreterek şu an Avrupa'da en büyük e, statüde Türkiye.
Maşallah.
Türk donanması.
Burada yine yine araya gireceğim. Yani ben artık şey inanmaya başlıyorum. Bu Yunan meselesinden bahsettin ya, yani ne yapabiliriz diye. Yani biz çok yaşını almış insanlar değil, genç insanlarız da izlediğimiz filmlerden veya okuduğumuz şeylerden gördüğümüz şey neydi? İşte cacık caciki, baklava baklava iki. Demek ki gerçekten böyle olmuş bir süre. Yani adam burayı görüyor, tamam mı? E çünkü Ege, Ege'de çok dip dibeyiz. Yunan adaları. Asos'ta baktığın zaman direkt Yunan adaları karşında. Adam kafayı kaldırıyor, bakıyor. Dayım orada balık yapmış. Anladın mı? Bunu kendine uyarlıyor ama ya bu sadece kültür bakımından da değil. E, işte iki bin yirmi beş yılındayız. İnsanlar güvenli almak için de demek ki bu adet, huy buraya da sirayet etmiş.
Tabii bu silah yarışı her zaman oluyor yani.
Evet.
Biz mesela her zaman bir pro- projeye kalkışsak.
Evet.
Ee, mesela şeyde de öyleydi. Hava savunma sisteminde de biz hemen kendi projelerimi geçtiğimizde Yunanistan hemen İsrail'le bir anlaşma imzalayarak oradan satın almalar gerçekleştirdi. Bizim avantajımız, biz kendi gemimizi kendimiz üretiyoruz. Kendi hava savunma sistemimizi kendi üretiyoruz. O kapasitede olduğumuz için aslında onlar hep bundan dert yakınıyor. Türkler yapıyor, biz neden yapamıyoruz gibisinden. Evet. Bir tane daha hava aracının mesela vidasını üretemiyoruz gibi öz eleştirilerde bulunmuşlardı. Donanma dedik otuz bir adet e, parça gemiyi aynı anda üretiyor. iki bin kırkta Türk donanmasında önemli kazanımlar olacak. Bunlardan biri T F iki bin hava savunma muhribi. Şimdi bu geminin özellikleri neler? Ee, ondan bahsedelim. Şimdi T F savunma, hava savunma muhribi adından da bahsedildiği gibi aslında gemimiz Türk donanmasında veya herhangi bir e, karada oluşacak tehdit veya güç çarpanı olarak e, birçok yerde görev yapabilecek. Libya'da olsun, Somali'de olsun. Çünkü Libya detayına girmek gerekirse mesela orada Hafter güçlerin kullandığı İHA'lar vardı ve aslında oradaki gemilerimiz her ne kadar e, yine İHA'ları düşürmüş olsalar da hava konusunda, hava muhribi konusunda yetersiz kalabilirler. İşte hava savunma muhribi bizim denizlerimizdeki hava kalkanımız olacak. Aslında Türk denizinin mavi vatanı çelik kubbesi olacak diyebiliriz T F iki bin savunma muhribi. E, bu projeler ise Mustafa, e, Milli Savunma Bakanlığı'nın aslında iki Ocak'taki hem Milden hem mugem, yani Milli Uçak Gemisi, Milden'le Milli e, denizaltı, sonra T F iki bin savunma muhribi gemisinin saç töreni inşasıyla başladı bu. Saç töreninden sonra bu gemilerin aynı anda inşası başladı. T F iki binde yine aslında fırkateynlerimizde de MİLGEM İ sınıfı fırkateynlerinde de olduğu gibi Midlas'ın dikey atım sistemi olacak, birçok hücre sistemi bulunmakla birlikte önemli kazanımlar sağlayacak. T F iki bin hava savunma muhribi önemli çarpan olacak dedik. Bu gemiden en az dört tane üretilmesi bekleniyor. Aslında dediğim gibi Türkiye'nin belli noktalarına koyulduğunda ve e, genişliği bakımından, menzili bakımından Türkiye önemli çarpanlardan biri olacak diyebilirim. Güç çarpanı olacak. <clears throat> altmış dört hücreli Midlas kapasitesine sahip olacak. Bu gemimiz seksen beş bin ton deplasmanı olmakla birlikte yüz kırk dokuz metre uzunluğunda olması bekleniyor T F iki bin hava savunma muhribinin. Ekstradan da Aselsan üretimi Çarfat radarı ile donatılacak. Bu Çarfat radarı aslında önemli. Yerli imkanlarla üretilmesi de önemli. T F iki bini özellikle diğer gemilerden ayıran en büyük güçlerden, desteklerden biri olacak Çarfat radarı. Çarfat radarı ne peki? Şöyle açıklayayım. Çok amaçlı faz dizinli radar olarak gerçekleşiyor. Bu radarla birlikte dediğim gibi sizin bulunduğunuz konumdaki menzil ve füzeyle saldırı sistemi hem denizden karaya hem de denizden denize önemli bir etki sağlayacak diyebilirim. Bu oluşturulan hücrelerden de Hisar ve Siper füzelerin de karşı e, gemiye gelen karşı tehditlere karşı kullanılabileceğini de söyleyelim. E, şimdi şöyle ekstradan bir şey daha var. E, mesela T C G Anadolu ve mugem e, üretildiğinde bu gemiler aslında bir nevi kendilerini savunmasız halde bulabiliyorlar. T F iki bin savunma harbi de bu gemileri aslında koruyabilecek önemli e, savaş gemilerinden biri olacak Türk donanmasının.
Ağzına sağlık Fırat. Burada önemli hususlardan bir tanesi de mugem bence. Çünkü elli uçak kapasiteli.
Evet.
Ee, bayağı iyi bir rakam. Bu konu hakkında bize neler söylemek istersin Fırat?
E, Milli uçak gemimiz iki bin aslında e, kırk yılına kadar tamamlanması beklenen projelerden biri. Bunun da inşaat süreci iki Ocak'ta başladı. Milli Savunma Bakanlığı'nın duyurusuyla e, saç kesim töreninde düzenlendi. T F iki bin ile birlikte ve Milden Milli Denizaltı ile birlikte. Senin de dediğin gibi elli uçak kapasiteli olacak bu milli uçak gemimiz. Peki bu peki bu milli uçak gemisinde hangi savaş uçakları olacak? Şöyle yerli üretim Hürjet'i olacak, Kızıl Elma olacak. Sonra Kızıl Elma'nın yanı sıra sonra Bayraktar T B üç bulunacak. İHA sistemlerinin birçoğu aslında milli uçak gemisine entegre olacak şekilde ayarlanacak. Kaan'ın dediğimiz gibi Prototipi üretilip denizden e, savaş gemisine iniş kalkış yapabilen modeli üretilip milli uçak gemimize entegre edilmesi de bekleniyor. E, milli uçak gemisi iki yüz seksen beş metre e, boyunda olacak ve yetmiş iki metrede genişliğine sahip bir e, milli uçak gemisi olacak şekilde tasarlanacak. altmış bin ton da deplasmanı bulunuyor. Aslında muadillerine göre bir nevi ortada olması bekleniyor. Çünkü T C G Anadolu'ya ve e, aslında Amerikalıların uçak gemisine bakarsak ortada yer alacağını söyleyebilirim bu e, milli uçak gemisinin. E, geminin aslında menzili de önemli. on bin deniz mili e, menzille ilerleyebiliyor. Yani Türkiye'den kalkan savaş gemisi Yeni Zelanda'ya kadar e, kesintisiz yol alabilecek. Şöyle, gemide sadece tabii savaş e, uçakları olmamakla birlikte savaş helikopterleri de olacak. Geminin üç tane pisti bulunuyor. Bu pistlerden savaş uçakları iki ini, iki kalkış, bir de iniş pisti olarak savaş uçakları veya helikopterler iniş kalkış yapabilecekler. E, Milli uçak gemisinde e, aynı anda sekiz yüz personelin görev yapması da bekleniyor. Bu tasarım aşaması hala dediğimiz gibi devam ediyor. İnşaat süreciyle beraber aslında bu tasarımda değişiklikler olabilir. Bunu da aslında belirtmekte fayda var. Peki savaş gemisinde hangi silahlar mevcut? Midlas'ın füzeleri olacak. O, o hücrelerden füzeler savaş gemisine gelebilecek herhangi tehdide karşı kendilerini <clears throat> savunacaklar. Ekstradan Aselsan'ın ürettiği yerli sistemler de olacak. Gökdeniz yakın hava savunma sisteminde desteğiyle milli uçak gemisi donatılacak diyebilirim.
Programın sonuna yaklaşırken güzel bir haberle bitirmek istedik. E, hafta içi e, Selçuk Bayraktar tarafından paylaşılan Fergani'den uzaya ilk adım atıldı. Manşette haberler bize karşımıza çıktı. E, kısaca Fergani nedir? E, Selçuk Bayraktar'ın buradaki katkısı nedir? E, uzaya ilk adımını atan olay nedir? Bunlardan bize bahsedersen e, hem izleyicilerimiz adına hem de gündem adına çok güzel olur. Sözü sana bırakıyorum Fırat.
Şimdi Fergani Uzay, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar tarafından kurulan bir birim aslında. Bu da Türkiye'nin milli uzay programına hem destek sağlamak hem de aslında Türkiye'nin milli çıkarlarını, uzaydaki çıkarlarını geliştirmek hem de firma olarak uzaydaki yetkinliği arttırmak için kurulan bir aslında firma. Bu firmanın da en önemli gelişmelerinden birini biz bu hafta gördük. Fergani uydusunu uzaya fırlattı. Nasıl fırlattı? Amerika'dan gönderildi bu uzay. Bu da SpaceX, yani Elon Musk'ın sahip olduğu SpaceX şirketinin yardımıyla birlikte bu sistem uzaya fırlatıldı. Aslında bu sistemin Türkiye'ye ne kazandırılması bekleniyor? Yine dediğim gibi Türkiye'nin uzay çalışmalarıyla ilgili bilgi edinilmesini ve en önemlisi de G P S sistemi ile ilgili önemli kazanımlar sağlaması bekleniyor. Çünkü Türkiye'nin Uluğ Bey adında G P S sisteminin aslında ilk adımı olarak görülüyor. E, yerli sistem olacak bu G P S sistemi. Bu da Fergani sayesinde gerçekleştirilmesi bekleniyor. E, Fergani sadece uzay takım e, uydularıyla ilgilenmiyor. Aslında fırlatma sistemleriyle ilgili de çalışmaları var. Fergani Uzay aslında elli ton ve bir buçuk ton ağırlığındaki sistemlerin uzaya fırlatılması üzerinde de çalışmalar yürütüyor. Bunun ilk adımını bu hafta gördük. Bu bundan sonraki adımları da e, görmeyi düşünüyoruz. E, Fergani Uzay Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar da bu demeçleri verdi. SpaceX tarafından Amerika'da gerçekleştirildiğini söyledik. Fırlatmanın e, G P S sistemi adımı ile ilgili önemli bir kazanım olacak. Uluğ Bey e, yerli sistem olarak Türkiye'ye kazandırılması bekleniyor. Bunun da ilk adımı olarak Fergani uydusuyla beraber biz bunu gördük.
Hı.
Firma kendi imkanlarıyla geliştirdiği e, uyduyu fırlattı e, ve yörüngede şu an. Bununla ilgili çalışmalar devam edecektir. Dediğim gibi Türkiye'nin hem milli uzay çıkarları için, e, Türkiye Uzay Ajansı için önemli etkide e, destek sağlayacaktır Fergani uydusu.
Çok teşekkür ederim Fırat. E, açıkçası ben Fergani Uzay'ın da kurulduğunu bu hafta öğrendim. O konuda biraz e, geride kaldım. E, o yüzden de biraz e, araştırma yapma gereksiniminde bulundum. Şaşırdım da doğrusu. Güzel bir hamle çünkü. Benim de ama daha çok şaşırdığım şey, biz bu programı haftalık çekiyoruz. Yani ayda en az dört programımız oluyor. Ama her programda da en az iki programda Selçuk Bayraktar'ın içinde olduğu bir haber de denk geliyor. Ee, ve diğer savunma sanayi unsurlarında olduğu gibi bu tabii ki de ülkemiz adına, milli, savunma sanayimiz adına, milli savunma sanayimiz adına hoş şeyler deyip savunma sahnesi programımızın sonuna geldiğini söylemek istiyorum. Çok güzel bir içerik oldu yine benim için. Verimliydi, e, zengindi. E, bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın diyorum. Senin de söyleyeceklerin varsa dinlerim.
Tabii e, iki bin yirmi beş yılı hız kesmeden devam edeceğini zaten biz ilk pro, e, yılın ilk programında da söyledik. Hala da hız kesmeden devam ediyor. Aslında bu donanma içinde e, hayli hayli devam ediyor. Türk donanmasının bu yenilikler yıl boyunca aslında göreceğiz. Özellikle Kaan ve Altay'ı da e, göreceğimizi ben bu yıl e, bitimine kadar düşünüyorum. E, İzleyicilerimizin bizi takip etmesini diliyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmasınlar. Şimdiden hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasınlar tabii ki de. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.